Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden şu an devam ediyoruz. Dediğim gibi tek hayvan almanızı önermiyorum. Alacaksanız iki tane alın. Sultan papağanlarında ve aslında birçok papağan türünde erkekler konuşuyor. Dişiler konuşmuyor. Yani pet shopçudan herhangi bir yerden papağan alırken, özellikle sultan papağanı alırken yani öttüğüne, ötmesine, erkek olup olmadığına emin olun. Hani eğer konuşturmak niyetiniz onu konuşturmaksa, ama tabii dişiler daha uysaldır. Çünkü dişiler ne bileyim ele alışır, üzerinize gelir. Erkekler gibi değildir. Erkekler biraz yırtıcıdır. Ama konuşuyor. Erkekler konuşuyor. Dişiler konuşmuyor. Dişiler fazla ötmüyor. Yani dişiler kısa kısa böyle ötüyor. Erkekler uzun ötüyor. Yani konuşuyorlar. Erkekleri mesela alıştırmak daha zordur. Dişiler hemen tak ısırmıyor. Genelde dişiler ısırmıyor bile yani. O derece ama şimdi ben 5 sene boyunca 15 çifti çoğaltıp yani satmamayı planlıyorum. Onları da, çıkan yavrularını da çift yapıp ara ara değişim yaparım. Yani başka pet shopçu, başka üretimci arkadaşlarımla değişim yaparım. Belki maddi olarak sıkışırım. Çünkü 5 senelik bir hedefim var. Ara ara belki satarım. Sırf yemlerini, giderlerini işte karşılamak için. Ama genel olarak 5 sene boyunca satmamayı planlıyorum. Yani planım bu yönde. Arkadaşlar ben şu anda bir yerde, Buket Lahmacun'da, daha doğrusu bir yer değil demeyeyim, yani direkt isim vereyim. Buket Lahmacun. Buket Lahmacun'da ben kuryelik de yapıyorum. Ama onun dışında emlakçıyım. Yani bildiğiniz yeni taze emlakçı. Belgelerim, her şeyim var. Planım şu yönde. Yani 5 sene boyunca bu hayvanları üretip satmamak ve yani bir depo gibi bir yer tutmak. Orada onların üretimini yapmak. Ondan sonra iki tane dükkan, yani yan yana bir dükkan olabilir. İkiye ayırabilirim. Birini sadece sultan papağanı ama ya papağangil familyası diyeyim ya da sultan papağanı ve üst segmentler üretmeyi planlıyorum. Bildiğiniz sadece sultan papağanları ve onların malzemelerini, yani işte balık malık, balığa bulaşmayacağım ya da ne bileyim muhabbet İşte muhabbet kuşu bilmem ne, sevda, cennet papağanı gibi tarz şeylere bulaşmadan, yani tek kalem üzerinden gitmeyi düşünüyorum. İşte emlağı açıp hemen yan tarafını da pet shop, ama şu anlamda pet shop, Sultan Papağanı dünyası gibi. Yani sadece Sultan Papağanı olacak ve ekipmanı olacak. Yani ve sattığım zaman da şuna dikkat edeceğim arkadaşlar. Tek satmayacağım. Bildiğiniz çift. Yani tercihen çift satacağım. Çift arkadaşlar. Çift daha iyi. Yani erkek, ya isteyen olursa iki dişi verebilirim. İsteyen olursa iki erkek verebilirim ya da erkek dişi de verebilirim. Ama tercihim hani sırf hayvanlar yazık günah tek kalmasınlar diye çift şeklinde, tabii karı koca şeklinde vermeyi planlıyorum. Tabii gelen müşterime de artık yavrularını da satın alırız. Satın alma garantisi veririz. Çünkü onlar da yumurtlayacaktır. Ondan biz satın alırız. Yani o şekil. Ben bir sürü mısır aldım arkadaşlar. Dondurucuya koydum ve dondurdum. Şöyle mısır veriyorum. Mısırı seviyorlar. Mısırı da yiyorlar. Yani planım bu şekil. Bakalım Allah kısmet ederse İnşallah tutar. İnşallah devam ederiz. Yani öyle o şekil. Bunu şimdi aşama aşama vereceğim. Hepsini bir vermeyeceğim zaten. Bunu ben ikiye böleceğim. İşte birini sabah vereceğim. Birini de ertesi sabah veririm. Yani öyle söyleyeyim. Bu 2 günlük yani yaptığım benim. İki gün dediğimde yani bir gün boyunca da kalmıyor çünkü bozuluyor. Yani sabah vereceğim, örnek veriyorum. İşte akşam alacağım önlerinden. Sonra diğerini de ertesi sabah vereceğim. Hani hep de şey yemesinler diye. Hani tek mama da yemesinler. Normal tohum da yesinler orada. Şimdi bu galeta unumuz. Galeta unu koyuyoruz. Böyle.
Mısır unumuz şöyle. İrmik, biraz irmik koyuyorum. Hem bozulmasın yani, hem ürünler biraz kuruyor çünkü özellikle şey çok suludur. Bu pancar çok suludur. Onun suyunu almadan en azından uğraşmıyorum. Normalde sıkmamız gerekiyor. Hem havucu, yani sıkmamız derken elimizde onun fazla suyu oluyor ya, yemiyorlar. Ama bu koyduğum malzemeler zaten onu kuruttuğu için yani kuru gösteriyor. Yiyorlar. Ama sen yaparsan sulu sulu, yani rendelersin, suyunu sıkmazsan yemezler. Bu bizim karışımımız. İçinde pul biber var. Kendim kuruttuğum pul biber, kırmızı biber var. O dahi var arkadaşlar. Yani kızıştırıcı etkiye sahip. Bu bildiğiniz el besleme maması. Biraz da ondan bırakayım. El besleme maması bu. Ve bu bizim karışımımız. İçinde işte yumurta kabuğunu ben yumurta kabuğu var, kalamar kemiği var, mineral taşı var, kuş kumu var. İşte bunun içinde dediğim gibi pul biber ama kendi yaptığım pul biber. Fabrikasyon değil. Kendim kuruttuğum biber var yani. Acı. Kızıştırıyor arkadaşlar. Yani içinde çünkü bazı sultan papağanları, özellikle benim bir tane albino takımım var, şerefsiz. Bir tane yumurtluyor kabuklu, geri kalanların kabuksuz. Çünkü kalamar kemiği <coughs> yemiyor. Kalamar kemiği de yemediği için yeni yeni çifttir yani yeni takımdır. Yemediği için oluşmuyor. Bunu yaptığımız zaman en azından
Baba sazı bitmiş. Baba sazı.
yemiş olur. Hani kalamar kemiği yemiş olur.
Baba.
Kalsiyumu buradan almış olur ki yumurta üretimi olsun diye.
Baba. Sazı bitmiş.
Efendim oğlum?
Sazı bitmiş.
Şarjı mı bitmiş? Neyin?
Şuradaki.
Yok oğlum, bitmemiş.
E niye siyah gibi görünüyor?
Siyah çünkü uzun çekim yapıyoruz ondan.
Emir'cim. Bak bak bakayım. Buradan ne söylemek istiyorsun arkadaşlara? Beni takip etmelerini söyle. Hadi.
Takip edin.
Ve ama bak öyle söyle.
Takip edin. Takip edene ne veririm söyleyeyim mi?
Söyle.
Oyuncaklarımdan veririm.
Oyuncak mı verirsin?
Evet.
Tamam.
Ama Türkiye'de yaşarlarsa.
Türkiye'de yaşarlarsa.
Ama aşağı kapalı Türkiye'de.
Tamam.
Yani kırmızılı ve de şeyde.
Hı.
Ve de yıldız ve de ay gibi gözüken beyazlar.
Şöyle karışımımızı yapıyoruz.
Değil mi?
Evet.
Orada yaşarlar.
4, 4. Koymadığımız bir şey kaldı mı? Yok, sanırım kalmadı.
Ama şaka da yapmıyorum. Birazcık değişik gibi gözüküyor. Baba.
Maalesef ki bizim burada yasalarımız birazcık sıkıntılı.
İstersen videoculara şey göster istersen.
Akla mantığa dayanan yasalarımız yok. Yani hayvan haklarını bırak.
Baba, burası büyük ada.
Yani artık hayvanları bırak yani hayvanları.
Burası çocuk odasımız.
Hayvanları bırak da
Baba, kuşlarımızı gösterelim.
efendim kuşlarımızı tabii. Şöyle benim yemlerimi göstermiştim zaten. Burada poşetlerim var bu şekil. Şimdi ben Evet oğlum, poşet bunlar.
Poşetlerde kuşların yumurtalarını oluyor değil mi?
O ayrı. Kazanımız burada kaynıyor. Dereceyi göstermek istiyorum. Şu an saat 10'a geliyor ve benim iş yerinde olmam gerekiyor. 23 stabil yani 21 ile 25 derece arası iyi. Şu an 23.2, saat 09.55 ve 43 nem iyi yani idealdir.
Babam isterse o kuşların attıklarını da göster.
Dediğim gibi 40 ile 60 arası olması gerekiyor.
Baba, istersen kuşların attıklarını gösterebilirsin.
Gel Emir. Tamam. Tamam. Emir gel oradan.
Evet.
Şimdi ben bunu ikiye böleceğim. Buzdolabına koyacağım. Çünkü çalışıyorum. Çalışmasam bir tane havucu rendelememişim ya. Bunu da rendeleyeyim.
Yani çalıştığım için o şekilde yapıyorum. Tabii taze taze vermek. Yani tazeden kastım, yani bu şekilde de taze oluyor da, yani bir iş yerinde çalışıyorum, 12 saat çalışıyorum Buket lahmacunda. İşte normal sadece bu işi yapmış olsaydım sadece öğün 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 yapardım bu işlemleri. Yani yettiği kadar, yedikleri kadar mesela yapardım. Bir sonra yine yapardım öyle. Biraz karıştıralım bunu yine. Bu benim başarı hikayem arkadaşlar. Ya böyle başladım. Bir taneyle başladım ben. 1, 2 oldu, 2, 4 oldu, 4, 5 oldu, 7 oldu derken şu an 15 çiftim var. Ve 15 çiftimin şu an altında 30 tane yumurta var. 5'i çıkmış. Yani 5 tane yavru çıkmış. 3'ü albino. İkisi sarı. Lutino olması gerekiyor. Yani bir çift şu an çıkartmış bunları. Diğerleri tabii yumurtlamaya devam ediyor. 8 çiftim yumurta yapmış. 7 tembel çiftim daha yapma <laughs> aşamasında. O şekil. Bakalım. Sultan ailemiz, sultan muhabbetlerimiz. Çünkü onlarla ben muhabbet ediyorum. Onlara dediğim gibi isim takacağım. Aile anlamında. Müzisyenim aynı zamanda arkadaşlar. Gitar bağlama çalıyorum ben. Bir bakalım yani düşündüğüm bir isimler olabilir. Türkiye'de tanınmış ailelerin isimlerini koyabilirim. Sevilen tabii ki de. Sevmediğim, eğer Sultan Papağanım olursa sevmediğim bir ailenin ismini koyarım. <laughs> Yani öyle hani erkek gıcık olan bir tane köpek var mesela. Ona ne bileyim. Tabii o da tatlı da sevmediğim derken yani ısırdığı için beni. Yani genellikle güzel aileler, sevilen aileler, sevilen simaların isimlerini önermenizi burada bir yorumlarda öneride bulunabilirsiniz. Aile olur, şahıs olur.
Çünkü bu şekil kodlamam gerekiyor. Örnek veriyorum. Kemal Sunal ailesi, Ali Şen ailesi. İşte Ali Şen'in oğlunu Kemal Sunal'ın kızıyla çiftleştireceğiz. Şey anlamında ama lütfen buradan belki onlar da izler, ne bileyim. İsim anlamında ben hani aklımda kalsın diye, akılda kalıcı olsun diye hani evlendiririz. Ne bileyim işte Şener Şen'in kızını Kemal Sunal'ın oğlu ile evlendirmek, çiftleştirmek şeklinde kodlayacağım çünkü onun için bu isimleri vermeyi düşünüyorum. Kağıda not alacağım. Mecbur bilezik de alacağım bugün onlara. Hayvanlar için bileyim ki çünkü hani aynı aileyle çiftleşmesinler diye sonra hasta oluyorlar. Hani al kuşu sat, aman babasıyla mı çiftleşmiş, annesiyle mi çiftleşmiş, kız kardeşiyle mi çiftleşmiş gibi olmasın. Çünkü ben kaliteliden kastım şu şekil. Hani al papağanı ben sattım sonra ne olursa olsun değil de ilerisini de düşünmek zorundayım. Çünkü sahibi bununla bağ kuracak ve uzun yıllar onunla beraber yaşasın diye soyunu ben düşünmek zorundayım ki hasta da olmasın. Hem bu benim yararıma. Çünkü 5 yıl boyunca ben besleyeceğim bir kısmını. Çünkü onları ben üretime dahil edeceğim için. Daha sonra 5 yılın sonunda hani artık yavaş yavaştan hani yavru satıp para kazanma aşamasına geçeceğim. Yani dediğim gibi hem benim yararım olmuş olur hem de müşterinin yararına olmuş olur. Sahiplendireceğim insanlara en azından sağlıklı hayvan almış olur. Sağlıksız hayvan almamış olur. Şimdi ben işe gitmek zorundayım arkadaşlar. Şu an saat 10 ve ben geç kaldım. Görüşmek üzere tekrar. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ne yapıyorlarmış Emir'cim?
Ne yapıyorsun?
Unutmasınlar değil mi oğlum?
Kulağıma söyleyeyim.
Kanalıma abone olun. Öpeyim mi babacığım?
Öpün.
Sen de öp. Teşekkür ederim.
Tamam.
Hadi bay bay.
Abone olmazsan bay bay. Abone olmazsan götünden patlasın bu osuruk bombası.
<laughs> Osuruk bombası tamam. Hadi görüşürüz.